Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni bir projeyle karşınıza çıkıyorum inşallah Allah izin verirse. Bu 2-2,5 yaş göre ördüğüm bir tulum. Bu tulumun hırkasını öreceğim. Şimdi bu hırkayı anlatacağım size Allah izin verirse. 86 tane ilmek attım ben buraya. Bu 86 ilmeği 2, 4, 5 sıra ördüm. Bir tane ilik evi açacağım buraya. Burayı 2, 4, 5 tane oldu. 6'ya tamam edeceğim. Şimdi şöyle göstereyim. 2 tane ilmeği bir edip kesiyorum. Başına atıyorum. 1, 2, 3 ve bir tane düz örüyorum. Buraya bir tane ilik evi açmış oldum. Bir sıra daha arkadan ters olarak öreceğim. Önden de örüp tam 5 sırayı tamamlayacağım. Ve şablonunu da size göstermek istiyorum. Şablonunu anlatmak istiyorum. Nasıl yerleştirdiğimi beraber inşallah birlikte yerleştirelim. Bu iki sırayı ben örüp geleyim. Evet. Ben tam 6 sırayı ördüm. 2, 4, 6 sıra. Bu 6 sırayı ördükten sonra burada 7 tane ilmemiz olacak kenarda. Pat için 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 7 ilmeden sonra hemen şiş numaramı da söyleyeyim aklıma gelmişken 3,5 numara şiş kullanıyorum. Ve kartopu Aksoft yine aynı şekilde. Şöyle numarasını da göstereyim size. Şuradan bir ip çıkartayım. Evet. Renk numarası 712. Buraya ipimi sıkıca bağladım. 7 ilmeden sonra 2, 4, 6, 7 ilmelerimi ters olarak haroşa olarak lila rengimle, mor rengimle örüyorum. Burada 7 tane ilmek kalıncaya kadar buraya bir beyaz bağlayacağım.
Sıranın sonunda evet, şimdi burada 2, 4, 6, 7 tane ilmem kaldı ve hemen buraya bir tane beyaz bağlıyorum. Buraya sıkıca bağlıyorum ki açıklık falan olmasın diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve kenardaki bu arkada düz olarak örüyorum. Bu kenar ilmeği bakın şu şekilde göstereyim. Çok muntazam ve düzgün oluyor. Önde ise bu ilmemizi örmeden boş olarak alıyorum. Diğer ilmemizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu 7 ilmeği ördükten sonra bu şekilde tutuyorum. Şu şekilde sıkıca tutuyorum. Birbirine çapraz geçiriyorum. Ve burada 9 tane ilmem var. Ve beyaz bir şöyle göstereyim. Evet, bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu 9 ilmeği ördükten sonra hemen dibinden bir tane artma yapıyorum şu şekilde. 9. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. Bu 3 tane tersin hemen dibinden bir tane daha düz ilmek çıkartıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane ilme ördüm. Bu 10 ilmenin hemen dibinden bir tane ilmek çıkartıyorum. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. Burada ise 22 tane ilme öreceğim.
Hemen bu 3 tane tersi yaptıktan sonra bir tane artma yapıyorum. Bu artmalar hariç arkadaşlar, bu artmaları saymıyoruz. Bu artış yerlerimiz. Çünkü 22 tane ilmek öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. 1, 2, 3 tane arttı, ters örmüştük. Bir tane artmıştık. Onu saymıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 tane. Bu 22 tanenin hemen dibinden bir artma daha yapıyorum ben. Ve 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. Bu 3 tersin dibinden bir tane daha artma yapıyorum ve 10 tane düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu 10 tanenin hemen dibinden bir artma daha yapıyorum. 1, 2, 3. 3 tane burada ters ördüm. Bir tane daha burada artma yapıyorum. 2, 4, 6, 8. Evet, ben burayı 9 olarak ayarladım. Şimdi ben bu tarafa geçmeyeceğim. Şuradan kurduğum için 9, 3 defa 1, 2, 3. Bu 3'ü alacağım ve tekrar geri döneceğim. Ben şimdi bunun şuraya kaldırayım şu şekilde. Ne yaptığımı anlatmak istiyorum şurada. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde yakayı düşünürsek şöyle 86 tane ilmek attım. Bu 86 ilmenin 7 önde pat. Burada 9 ilmemiz var. 9 ilmeden sonra 3 tane tersimiz var. Bu 3 tersten sonra 10 tane kol için ilmek koyduk. Tekrar yeniden buraya 3 tane ters. Bu sağdan ve soldan bu üçün kenarlarından artma yapacağım. Şu şekilde göstereyim artmaları.
Evet, burası da 9. Burası 3 ters ve aynı şekilde buradan artmalarımızı bu 3 tersin kenarlarından yapacağız. Gizli artma yapacağız ve burası 22 arka, 22 ilmek. Evet, ve şimdi ben burada şu 9 ilmeği 3 3 böleceğim. 3 örüp döneceğim. Şu şekilde 3, tekrar 3 bir tane daha alacağım. Şu şekilde 3, sonunda bir 3 daha alacağım. Burada da 3 ilmem olacak. 3 defa döneceğim ve yaka oyuntusunu yapacağım. Bu yaka oyuntusunu yaptıktan sonra örmeye devam edeceğim. 1, 2, 3 tane tersimizin yanından bir tane artma yapmıştık. 1, 2, 3 tane ilmeği ördüm. Bu tarafa gelmiyorum ve hemen dönüyorum. Örmüş olduğum ilmeği boş olarak alıyorum ve tamamen ters olarak örüyorum. Artmalarımızı hep gizli artma yapacağız. Ben şimdi buraya geldiğimde tekrar göstereyim. Evet, bu ön kısımda 2, 4, 6, 8, 9 tane ilmem vardı. Bunun üçünü örüyorum. 1, 2, 3 ve tekrar yeniden dönüyorum. Bu ilk ilmeği örmeden boş olarak alıyorum. Ve hemen bu üçün yanından bir tane artma yapıyorum. 3'ü tekrar örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar hemen bu üçün yanından bir artma daha yapıyorum. 1, 2, 3. Bu üç terslerin yanından siz gizli artma yapın da ben bu şekilde artmalarımı yapıyorum. Siz nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Ön sırada yapıyoruz artmalarımızı.
1 2 3 ve hemen bir tane artma yapıyorum. Buradan 3. Evet, ön kısma geldim. Şimdi 3 tane tersimi ördüm. Hemen buradan bir tane artma daha yapıyorum ve 1 2 3 4 1 3 daha alacağım. Buradan 1 2 3 ve tekrar yeniden döneceğim. Ve hiç örmeden alıyorum. Arka sırada da diğer taraftaki ilmeği sıranın sonuna geldiğimde alacağım. Evet, sıranın sonundayım şimdi ve burada 6 tane ilmeğim kaldı. 2 4 6 1 2 3. Bu 3 ilmeği ördüm ve dönüyorum. Şimdi örmeden boşaldım. Diğer ilmelerimi örmeye devam ediyorum. Şimdi buradan hemen bir tane artma yapıyorum aynı şekilde. 1 2 3 tane ters örüyorum. Bu tersin dibinden hemen bir artma daha yapıyorum. Artmalarımız hep bu terslerin dibinden olacak. Biri bu taraftan, biri bu taraftan. 1 2 3. Evet. Evet. Burada son 1 2 3 tane ilmem kaldı. Bu ilmeleri de 1 2 3 alıyorum ve dönüyorum. Bunu boş olarak alacağım. Evet. Şu anda son 1 2 3 tane ilmem kaldı. Bu 1 2 3 ilmeği alıp tekrar dönüyorum buradan.
Boş olarak alıyorum. Ve artık bu almalarım bitti. Bundan sonra devam edeceğim. Şu kenarlarda katacağım. Evet. Artık oymalarımı bitirdim. Yakanın oyuntusunu yaptık. Şimdi ise burada bu ilmelerimizi nasıl yaptığımı göstereceğim. Bu çaprazlıyorum şu şekilde. Buradakini sol tarafa atıyorum. Sağdakini tekrar yeniden sola alıp çapraz bir şekilde örüyorum. Arkadan ters, önden ise düz örülüyor. Bu şekilde. Evet, videoma devam ediyorum. Artma işlemlerini tamamladım. 22 tane artma yaptım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Önde ise tam 40 tane ilmem var. 7 tane pat için kullandık. 7, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40. Ben şöyle göstermek istiyorum size. Şöyle net anlatayım da iyice anlaşılsın. 40 tane, 40 ilme ön. Kol ise bu artışlarımızı yaptıktan sonraki ilmelerimiz. Şurada hemen kol kısmını saymak istiyorum size. Bu iki ilmeği burada 3 tane artışlarımızda 3 tane ilmemiz vardı. Bu ilmemizi biz iki tanesini bedene verdik. Ön bedene ve arka bedene verdim. Birer tane ilmeleri ise kola verdim. Şimdi sayalım kolda kaç tane ilmemiz var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 55 tane ilmemiz var.
55 ilmek kol. Arka beden ise 70 ilmek. Şu arka kısımda 70 tane ilmemiz var. Şurada. Ve biz şimdi bu kolu öreceğiz. Bir tanesini ben ördüm, hazır ettim. Bakın şu şekilde. Diğer kolu da öreyim. Ondan sonra inşallah beden kısmına geçeceğiz. Bu kol 55 ilmemizi bir sağ iki tane bunu 60'a tamam edeceğim. İki tanesini bedene veriyorum. Diğer kısımlarını ise burada sıranın sonuna kadar düz olarak öreceğim. Sıranın sonunda ise iki tane artış yapacağım. İlmelerimi örüp geldim. Şimdi burada iki tane artış yapacağım. 1, 2. Diğer tarafta ise şimdi buradan ters olarak örüp gideceğim. Arka kısmı olduğu için iç kısmı. Sıranın sonunda ise diğer tarafın artmasını yapacağım. Evet, bu tarafa da geldim. Şimdi arkadan örerek iki tane de bu tarafa arttıracağım. 1, 2. Şu kolda şimdi biz şurayı şöyle yapalım. Bu 55 olan ilmemize artı koyalım ve 4 tane daha arttıracağız burayı. Arada bir ilmemiz vardı. Burayı 5 edelim ve 60 tane ilmemiz olacak. Kolda 60 ilme.
Bu 60 ilmeği biz hemen diğer kola bakacağım ne kadar örmüşüm. Bir 4 parmak kadar öreceğim. İkisini arka bedene verdim. Bir tanesini kola verdim. 55-56 olan ilmeğimi 60'a çıkarttım. İkişer tane, üçer tane kenarlardan arttırarak 60'a çıkarttım ilmeğimi. Kolda ise 60 tane ilme oldu. Arttırdığımız ilme ile birlikte. Şimdi ben şurada bir saymak istiyorum. Ne kadar örmüşüz, kesime nasıl başlamışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sıra. Evet. 13 sıra, bir 13 sıra dediğim 26 sıraya denk geliyor. 26 sıraya yani 4 parmaktan fazla örmüşüm ben. Ondan sonra bunu tekrar 50 ilmeğe düşürdüm. Şurası 50 ilmek. Bu 10 ilmeği ara ara keserek şu şekilde kaç sırada, 5-6 sırada bir keserek ben santimini vereceğim, sonra ben örmeye devam edeyim.